Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Battle of Africa turnuvasının gruplarının artık son aşamasının ikinci maçındayız. İlk maçı burada Aftermath çok kolay bir şekilde kazanmıştı kısmen. Ee, kolay diyelim. Hemen e, ikinci maç, maça geçtik. Burada e, Aftermath e, Hera ile Korelileri tercih etmiş. Kore bildiğiniz üzere bir Tower Rush ırkı diyebiliriz. Tower'ları e, ücretsiz upgrade alıyor. Direkt upgrade alıyor. O yüzden sıkça Tower Rush'a gidildiğini gördük. Yine Archer'ları da iyi bir ırk diyelim ve e, Nikov'a geçelim. Nikov'da ise Litvanyalılar var. Litvanyalılar tamamen bir e, Paladin ırkı diyebiliriz. Çünkü topladıkları her bir relik başına e, artı dörde kadar e, atak kazanıyorlar her bir relikten. Ayrıca e, Spear ve e, Spear ve Skirmish'ları daha hızlı koşuyor. Son Aftermath oyuncusu M B L'de ise Portekizliler var. İyi bir deniz ırkının olmasının yanında e, burada Portekizliler Archer'larıyla da yine öne çıkan bir ırk. Neden deniz ırkı olduğunu map'i gezerken anlayacaksınız. A C C M'de ise Tatarlar var arkadaşlar. Tatarlarsa çok iyi bir Cav Archer ırkı. Burada M B L milişyalarıyla e, A C C M'e doğru geliyor. A C C M'in e, Tatarları seçmesi burada Hill Advantage'dan yüzde yirmi beş daha da fazla e, faydalanmaları. Hill'lerden oluşan, yüksekliklerden oluşan bir map olduğu için e, birimleri e, yükseklikteyken yüzde yirmi beş daha da fazla vuruyor. Ayrıca Cav Archer'ın partizan taktik upgrade'ine kadar e, bedava geliyor ve çok güçlüler gerçekten. E, burada M B L e, işçileri e, Man-at-Arms'larıyla düşürmeye çalışsa da sadece bir tane Spear ile yetinmek zorunda kalacak. E, A C C M'e daha fazla hasar veremeyecek gibi. E, burada A C C M e, Palisade Gate'i tamir ederek orayı tutacaktır. E, Back'te ise Persler var. Yine e, Litvanya gibi bir Paladin ırkı diyebiliriz. Ama Persler burada yine Heavy Camel'a da gidebilir. Camel Paladin karışık bir ordu yapabilir. E, son oyuncumuz Say My Name'de ise Vikingler var. Vikinglerde kısmen bir iyi bir Archer ırkı olsa da yine Barracks'tan yapacağı şampiyon ve kaleden atacağı Berserk'lerle de öne çıkan bir e, Say My Name bir de Golden'a Tower atarak rakibin e, gelmesini engelleyecek gibi. Şu an Aftermath e, ikide iki yaptı grup aşamasında, daha doğrusu üç sıfır üç sıfır yaparak altı puanı hanesine yazdırdı. Bakalım bu maç e, da üç sıfır yapıp ya da üç bir yapıp e, durumu e, dokuz puanla grubu tamamlayarak direkt yarı finale çıkabilecek mi? E, burada M B L'in bir tane Man-at-Arms'ı T C'nin altına girince T C tarafından düşürüldü. Gölde bir savaş var mı diye bakıyorum. Beck e, ve Nikov karşılıklı olarak doklarını atmışlar ama ikisi de şu an Fireship falan basmamış. Gölde bir savaşa gitmeyecekler gibi. E, yine Say My Name de e, üst taraftan yaptığı Man-at-Arms'larla Nikov'u darlamaya yaklaşsa da Nikov'u pek darlayamayacak gibi. Bu arada Beck Castle'a geçen ilk isim olacak. yüzde elli civarında ve Fast Castle build'ine gitmiş. on iki buçukuncu dakikada e, Castle'a basmak gerçekten çok önemli. E, Fast Castle build'ini de bilmeyen arkadaşlar varsa kanalda Build Order e, oynatma listesinde var. Gerçekten çok faydalı bir build order. Oradan öğrenip e, oyunlarda çok öne geçebilirsiniz. Biraz sonra Back burada hemen Castle'a geçip Knight basmaya başlayacaktır. İkinci stable'ını da oraya doğru atıyor şimdi. Gelen e, Nikov'un scoutları ve M B L'in Man-at-Arms'ları burayı biraz zorlasa da Palisade Gate'den geçmeyi başaramadılar. Oyun hafiften duruldu gibi. E, ortada hala e, bir savaş yok derken Nikov bir anda Fire, e, pardon Demolition'ı çıkardı. Orada dört tane gemiyi birden düşürebilirdi balık toplayan ama gemiler orada o kadar şanslıydı ki balık bitti ve Demolition yolda kaldı. Şimdi gelen ilk gemiye çarpacak ve birebirlik bir değişim yapacak. üç beş saniye daha sabredebilse burada e, gördüğünüz gibi üçü dip dibe giriyor. Direkt şöyle kafadan gelip hepsini bir anda düşürebilirdi ama onu tercih etmedi. Saymane'in burada e, yaptığı üç Man-at-Arms ve Scout'uyla birlikte Nikov'un base'inde bir tane farmer kesmiş ama gidip mile vuruyorlar. Nikov'un yanında canı yarım olan bir işçisi vardı, ona dönmediler. E, şimdi T C'nin dibinde bir işçi daha kesecek gibi duruyor o Man-at-Arms'lar. E, Nikov'u da burada e, birazcık da olsa geriye düşürecek. Ama T C'nin altında kalınca Scout ve Man-at-Arms düştü. E, artık orada e, iki Man-at-Arms'da istediği işi yapamayabilir. E, burada Archer'a gidildiğini görüyoruz. Hera bastığı Archer'larla sağdan sağdan Back'te doğru yaklaşıyor. Şu bölgeye gelirse Back'in odundaki işçilerini bir anda kıstığını görebiliriz. Nikov'sa scoutlarıyla burada e, Say My Name'in e, iş, e, burada Archer'larını kesmeye çalışmış ama Back Fast Castle yaptı demiştik. Castle'a geçti demiştik. Bastığı bu Camel'la orada scoutları kovalamaya devam ediyor. Burada Knight da biriktiriyor. Gördüğünüz gibi herkes hala feodaldeyken Beck burada Camel ve Knight basmaya başladı. Ortaya yaptığı Fireship'le birlikte de e, Nikov'un e, birazdan fishinglerini kesebilir. Nikov burada scoutlarıyla Beck'in o kovalayan Camel'ını araya aldı ve tabii ki beş scout'a karşı e, tek bir Camel yeterli değildi. Orada e, Camel'ı düşürdüler. Sağ tarafta Hera bastığı Archer'larla şimdi Beck'in arkasındaki Wood'a yaklaştı ve işçinin birini aldı. Ama e, geri çıkacak, daha fazla bir şey çıkaramayacak oradan çünkü T C droplandı. Üst taraftaysa A C C M'le M B L'in Archer savaşları devam ediyor. Birbirleriyle orada Archer'larla savaşıyorlar ama sayı avantajı biraz daha M B L'de gibi. Scout'lar burada e, girip Farmer falan kesmeye çalışıyor ama e, şu an onu pek yapamayacaktır. Karşısında Knight ve Camel'lar var. Bu arada Nikov'da Castle'a basan diğer ikinci bir isim oluyor. E, ve atlı upgrade'lerini bir bir alıyor. Bir yandan Knight'a döndüğünü görebiliriz. E, Castle'a geçince Monk da basacaktır hemen ve etraftaki relikleri şimdiye kadar görmüşlerdir. O relikleri de bir bir toplayıp Knight'larını iyice güçlendirecektir. Hera ise üst tarafta e, Archer'larıyla Nikov'un base'ini korumaya geldi sanırım. Orada geziniyor. E, burada Nikov e, Fireship basmış ve Beck'in fishinglerini kesiyor.
E, Beck'in de Fire Ship'i olmasına rağmen orada sadece petrol atıyor. Etrafta geziniyor. Başka bir iş yapmıyor. E, orada e, Beck'in tüm fishingleri kesildi şu an. E, Nikov Castle'a geçti ve e, burada ama Hera'nın e, Archer'larını Beck yolladığı bir Knight'la yakalamış. Beck'in de burada ya bir Knight'ı, e, daha doğrusu bir tane Scout'u düşürülmüş. Ama e, Beck de oradan şimdi Knight'ıyla e, bu sefer de Hera'ya doğru gidiyor. Bakalım Nikov'dan e, iki stable'dan birden şu an Knight'lar basılmaya başlandı. Birazdan Manastır'ı da atıp relic toplamaya başlayacaktır. E, Beck ise Castle'a erken geçmenin avantajını kullanıyor ve Knight'larıyla burada Hera'yı o kadar geri düşürecek ki farmerlarını bir bir kesiyor. Say My Name de alttan Archer'larıyla gelmiş. Hemen Hera orayı e, quick wall'larla hızlıca kapattı. Hera arkadan getirdiği Archer'larla önce Say My Name'in Archer'larını düşürmek istese de Beck orada üç Knight'ıyla Archer'lara şu an büyük tehlike. E, ama yukarıdan şimdi Nikov'un Knight'ları da yaklaşmaya başlayınca ve Hera base'ini e, bastı Archer'larla tutacaktır. E, Nikov oraya iki tane daha Knight yolluyor. Şimdi sayı avantajını da alıp orayı e, rahatça koruyacak. Üst taraftaysa A C C M bastığı Archer'ların yanına birkaç da Skirm eklemiş ve M B L'e doğru yürümeye başlamış. M B L ise burada e, Archer'larını basmış e, ve Castle'a geçmeyi bekliyor. Cross upgrade'ini alacaktır. E, Hera Castle'a geçti. Sanırım o da direkt cross yapıp burada Say My Name'e doğru yürüyebilir. Hera burada Say My Name'in kaçan beş Archer'ını kovalıyor. Archer'larını ikiye böldü burada. Sayıca yeterli olacağını düşünüyor. dokuz Archer'ı sola yollarken sekiz Archer'ıyla burada önünü kesmeye çalışıyor. Böyle bir rota izleyeceğini düşündü ama Say My Name orada köşeye sıkıştı. Ee, Archer'larını kaçıracak bir yer yok. Orası artık Cross'ta upgrade'inin de gelmesiyle düşürülecektir. Ee, burada ama A C C M e, yanına Beck'in e, Camel'larını da katmış. M B L'in base'ine yaklaşıyor ve Gold'da e, ikinci bir işçiyi düşürmeye çalışıyor. E, M B L'in burada cross sayısı çok yeterli. Pardon, Archer sayısı şimdi cross upgrade'ini de buradan alıyor. Manastır geliyor Nikov'dan. Şimdi relic, relic toplamaya hemen başlayacaktır. Her bir relic Knight'ına artı bir atak demek. Daha önce de söylemiştik. Ee, burada Beck'in Knight'larına karşı, hatta Camel'larına karşı bile e, Knight'larla durabilecek seviyeye gelebilir. Hele ki oyun sonunda e, dört relic falan toplarsa orada e, Paladinleriyle hiçbir şekilde durdurulamaz bir güç haline geliyor. Burada e, A C C M base'ine doğru çekiliyor çünkü M B L cross upgrade'ini almış ve oraya doğru yürümesine başlamış. Nikov da bastığı Knight'larla yine oraya doğru yaklaşıyor. A C C M'in orada birçok işçisinin düşürüldüğünü görebiliriz ama A C C M burada cross upgrade'ini alınca M B L sola doğru hareketleniyor. Çünkü Tatarların Hill'in üzerinde ekstra yirmi beş bonusu daha var. yüzde yirmi beş bonusu daha var. Onu hemen dengelemek için soldaki, e, tepeye doğru M B L çıktı. Ama sayı avantajı burada A C C M'de. Ayrıca birkaç tane de skirmisher'ı var.
Burada Say My Name yine bastığı Archer'larla e, Hera'yı darlamaya tekrardan gidiyor. Hera orada e, işçisiyle fark etti ama cross upgrade'i geldi. O işçiyi düşürdü. Yine Hera e, cross sayısında bayağı geride şu an. Say My Name orayı çok rahat e, düşürebilir. Reliklerde bir bir e, toplanmaya başladı. E, M B L base'ine doğru geri çekiliyor. Buradaki Relic'in haberini Nikov'a vermiştir. Biraz sonra gelip alabilir. Beck ise ortadaki gönül savaşını kazanmış ve e, Nikov'un tüm Fire King'lerini kesmiş. Şimdi de dokunu düşürüyor. Ama Nikov'un gram umrunda değil. Üst tarafta Say My Name crosslarıyla Nikov'a ilerliyor. Şu an Nikov'un buraya hemen Knight getirmesi gerek. Çünkü e, Hera'nın cross sayısı hiç yeterli değil. on üçe on birlik bir cross sayısı var. E, Nikov'sa getirdiği buraya dört Knight ve bir Scout'la e, çözüm arayacak ama iki Knight'ını base'inde bıraktı. Henüz oraya yürümedi. Sanırım Hera'nın burayı e, kazanacağını düşünüyor ama e, orada sayıca geride ve Say My Name burada crossları daha iyi kullandı. Hera'nın e, iki Archer'ı düşerken Say My Name sadece bir tane kaybetti. Hera'nın crossları geri çekilince Knight'lar girdi ama Knight'lar o kadar zamansız girdi ki Knight'ın biri düşürüldü. Şimdi crosslar bir bir düşürülüyor. Oradaki Scout'u da zaten çok rahat tekleyecektir. Say My Name burada crosslarını o kadar iyi kullandı ki üzerine gelen e, atlıları ve crossları temizledi ve orada tehdit olarak e, kalmaya devam edecek. Tekrar bir kaynak ayırmaları gerekiyor. S S C M ise soldan M B L'in base'ine doğru e, crosslarıyla iyice yaklaştı ve M B L'in burada base'ine e, bayağı farmer kesmiş. E, M B L burada crosslarıyla tutunamayacak. E, üç dört cross'u vardı zaten, onları da kaybetti. Yeni bir Archer range daha attı ve orada tekrar cross toplamaya çalışacak. Hera ise arkadan arkadan yine Beck'te doğru ilerliyor. Beck'in oradaki gold'daki işçilerini fark etmişti. Ama Beck de bunun e, infosunu çok önce aldığı için işçilerini sağ alta doğru saklayacak gibi duruyor. E, burada Beck bastığı Camel'larla ve Knight'larla birlikte Nikov'un gelen Knight'larını yolda e, sıkıştırıp kesmeyi başardı. Say My Name ise bastığı crosslarla burada Hera'nın e, stone'unda birkaç işçi düşürmüş. Ama Nikov oraya dört Knight ile geliyor. on artı iki ataklı Knight'lar. Şimdi o crossları da düşürdü. Ee, biraz sonra o e, Knight'lar tüm upgrade'lerini aldığında gerçekten ölümcül olabiliyorlar. Say My Name ise sağ altta e, burada e, Hera'nın yılanlayan crosslarını yakaladı ve düşürdü. Back'ten oraya Stone Gate ve Stone Wall geliyordu. E, crossların içeri girmesini engellemek için ama e, Say My Name orayı düşürünce onlar hemen delete'lendi.
Şu an oyun çok dengeli ama Nikov'un aşırı fazla bu tarafa doğru Knight yolladığını görüyoruz. yedi tane Knight'la şu an e, sağ tarafa doğru A C C M'e doğru ilerliyor. Relic sayısına da bakalım. Şu an relic sayısı oyunda çok önemli. Özellikle Nikov için her bir relic altın değerinde. Zaten altın veriyor ama, e, burada ekstra ekstra, e, önemli hale geliyor. Artı bir atak gerçekten çok önemli. dört atak aldığını görebiliriz biraz sonra. dört relic'i de şu an toplayabilecek seviyede. Birisi burada zaten, e, rahat rahat toplanmayı bekliyor. E, diğer bir relik, e, burada Beck'in, daha doğrusu A C C M'in base'ine yakın, onun alınması biraz zor gözükse de, e, diğer relikleri rahatlıkla toplayabilir. Ama Beck burada, e, rahat toplanabilecek dediğimiz, e, Relik'e doğru bir an beynim durdu arkadaşlar. Monk'unu gönderiyor. E, Camel ve Knight'larıyla orayı savunuyor. A C C M de orayı savunuyor. E, oraya doğru şimdi Nikov'un da e, Monk'u gidiyor. E, bakalım burada Monk'lardan hangisi daha hızlı koşuyor? Hangisi reliğe, e, alacak isim? E, Backling gibi sola doğru hamle yapınca orayı, e, Nikov alacak gibi ama, e, M B L burada, e, A C C M'e karşı sayı avantajını sağlayınca, e, Nikov Monk'unu kaybetti. Beck de Monk'unu kaybetti. Bu relik, e, şu an ikisi tarafından da alınamadı. E, A C C M geri çekilirken arkadan Beck cross, pardon, Camel ve Knight'larıyla yaklaşıyordu. Crosslar bir anda oraya döndü. E, ama, e, burada, e, Beck'in base'ine Nikov Knight'larıyla girmiş. Knight'larda on artı dört atak var ve on artı dört atağıyla orada T C'nin altında hem Camel hem Knight'ları kesmiş. E, şu an, e, T C'nin altında işçi kesmeye de devam ediyor. Beck burayı bastığı Camel'larla durduramıyor. Nikov Knight yollamaya devam ediyor. Yolladığı Knight'larla bir yandan işçi keserken bir yandan Camel düşürüyor. on artı dört atak gerçekten çok ama çok fazla. Ayrıca iki artı iki defans upgrade'leri de alınmış. Şu an Nikov'un Knight'ları durdurulamaz bir güç gibi. Oradaki Camel'ları da kesince içeride işçi kesmeye devam edecektir. Beck'te inanılmaz bir darbe indiriyor burada Nikov. Ee, üç Knight daha yolladı, dört Knight daha yolladı. Camel'lar zaten düşürülmüştü. Hiç farmer kalmadı orada. Gold'daki işçiler de kesildi. Şimdi sağa sola Knight'larını da dağıtıyor. Burada Nikov, e, on dört atağıyla birlikte, e, gördüğünüz gibi, e, işçilere üç vuruşta, e, düşürecektir. Ya, oraya doğru diğer Knight'larını da yolluyor ve Beck'te, e, artık ölümcül darbeyi vurmak üzere. Sol tarafta Hera ve, e, Saymane'nin savaşı devam ediyor. Bir de oraya Mangonel gelmiş. Mangonel'den iyi bir atış görmedik. E, karşısına hemen Hera Castle'ını atıyor ve impe basmış. Şu an Saymane'yle ikiz kardeş gibi oynuyorlar. İkisi de aynı Archer sayısı, aynı, e, anda imparatorluğa basma ve aynı anda sanırım Castle'larını tamamlayacaklar. Buraya Saymane'nin de Castle atmaya geliyor. Ee, burada Beck'in base'indeki, e, Nikov'un Knight'ları artık sanırım sonunda durduruldu ama Nikov'a o kadar büyük hasar verdi ki, e, gerçekten anlatılamaz. Nikov orada, e, Knight ile birlikte, e, işçileri kesmeye devam ediyor ve Monk birkaç tane, e, Nikov'un Knight'ını konvertlese de Nikov buraya Knight yollamayı hiç ama hiç bırakmıyor. E, yolda ama yakaladığı e, birkaç tane Knight'ı e, Beck Camel'larıyla kovalıyor. Base'ini de temizledi ama e, Beck burada bayağı geri düşürüldü diyelim. Sol tarafta karşılıklı olarak Castle'lar geliyor. Şu an Hera kendini savunsa, M B L kendini savunsa yeterli. Ama M B L e, burada A C C M'in üzerine gitmiş ve A C C M'i e, oyunun en düşük puanına kadar çekmiş. Gold'daki işçilerini crosslarla keserek. Nikov Knight yağdırmaya devam ediyor. Bu sefer de e, sanırım Say My Name'in base'ine girecek oradaki Knight'lar. E, bakalım. Burada Say My Name ise bastı. E, o kırk tane e, cross'la e, Nikov'un yolladığı Knight'ları yolda yakalamayı başardı. Ama Nikov buraya önce bir e, Castle, daha sonra da Stable'larla bir spam yapacak ve Knight akıtmaya devam edecek. Imp'e basmış burada Nikov. üç tane, iki tane rally var. E, sanırım iki tane daha geliyor şu an. E, ve belki de Castle'dan Latest de basabilir. Rakibin e, Camel'larına ve e, Paladinlerine karşı Latest zırh delici atlı birimi, Paladin'in daha güçlüsü gibi düşünebilirsiniz. Onlar da yine reliklerden yararlanıyor ama şu an Knight'ları zaten oyunu çok iyi götürüyor. E, Beck hala Castle'dayken Nikov e, bir anda Imp'e geçip Kavalye Paladin yaparsa Paladinleri gerçekten düşünemiyorum. Nikov'un e, burada o kadar bonuslu e, Paladinlerle neler yapabildiğini biraz önce Knight'larla yaptıklarını görmüştük. A C C M'e de Tatarlara da Cav Archer ırkı demiştik. E, ücretsiz upgrade'leri geliyor demiştik. O da Cav Archer'a doğru yöneliyor ama Nikov'un Knight'larını orada Cav Archer'lar da artık tutamayacaktır. Say My Name Arbalest upgrade'ini almış ve M B L'e doğru ilerliyor. Bakalım burada M B L'i nasıl savunacaklar? M B L işçilerini sağa doğru kaçırmakta buldu çözümü. E, az bir cross'u var. O az cross'u orayı tutamayacaktır. Hemen Nikov'dan destek gelmeli. Nikov e, kendini kovalayan Camel'lara da döndü. Şimdi onları da kesiyor. Nikov'un Knight'ları on artı beş atağa ulaştı. İmparatorluk çağına geçince siz bir de Paladinlerini düşünün. Gerçekten şu an Nikov takımı taşıyacak gibi. Hera arbaletleriyle yukarıdaki Say My Name'in arbalestlerine yaklaşıyor. Say My Name ise burada üç dört tane işçi anca düşürdü. İstediğini pek alamadı gibi. Ee, sanırım Nikov e, Kavalye ve zırh upgrade'ini şu an alıyor. Onları bekliyor. Onlar geldiğinde o zaten iki artı iki e, P S Armor'u iki artı üç P S Armor'a yükselecek. E, Knightken bile e, gerçekten çok güçlü olacaklar. Nikov burada Beck'in base'ini hiç boş bırakmıyor. Yine girip arkadaki farmerları da kesmeyi başarmış. Oraya Camel'larla Beck müdahale etmeye çalışsa da Camel'lar on artı beş ataklı dört zırhlı e, Knight'lar karşısında aşırı güçsüz kalıyor.
Hera ise base'ini bastı, arbalestlerle koruyacaktır. İçeri doğru giren e, Beck'in Knight'ları gördüğünüz gibi arbalestlere bir bir düştü. Üst tarafa dönersek burada Say My Name arbalestlerini kaçırırken e, Nikov hemen Knight'larla önünü kesmiş. Yine orada Arbalest ve M B L'in crossları e, bir bir Say My Name'i düşürüyorlar. A C C M oraya e, getirdiği Cav Archer'larla müdahale etmeye çalışsa da Nikov artık Kavalye upgrade'ini aldı. on iki artı beş ve iki artı dört P S armorlu kavalyeler hem Cav Archer'lardan hem de oradaki arbalestlerden hasar yemeyecektir De-, dediğim anda arbalestler temizlendi. Sanırım Nikov gözleri tekrardan Beck'in üzerine dikti. Beck'in, e, base üzerine dikti diyebiliriz. Beck yolladığı Knight'ların peşine şu an, e, Nikov tarafından, e, kavalyelerle düşüldü ve Nikov orada kaval-, Knight'ları düşürdü. Birazdan Paladin upgrade'i de tamamlanacak. Nikov burada attığı stable spamıyla birlikte, e, kavalye spamına başladı. yirmi kavalye sırf buradan geliyor. Yine üst taraftan da, e, kavalyeler buraya doğru yaklaşacak ve Paladin olacaklar. Direkt olarak Beck'in base'ine yürüyorlar. E, on iki artı yedi atağı yükseldi şu an. E, sanırım, e, üç reliğe ulaşmış aynen. Tüm upgrade'lerini de almış. Burada Nikov, e, on iki artı yedi ataklı kavalyesiyle, e, birazdan Paladin de olacak. Sürekli Nikov'un, e, Knight'larını, Paladinlerini konuşuyoruz ama arkadaşlar gerçekten çok önemli. Karşısında, e, altı tane Monk var ve, e, orada yedi sekiz tane Camel var. Monklar bir bir orada Paladinleri konvertledi. Gördüğünüz gibi Beck'in on dört artı yedi ataklı Paladinleri oldu bir anda ama, e, yukarıdan da gelen Paladinlerle sayıyı çok rahat bir şekilde ele aldı. Şu an G G'nin geldiğini görebiliriz. Beck hala, e, impe geçememişken üstündeki bu kadar, e, güçlü Paladin'i kaldıramayacaktır. yedi P S armorlu, e, yirmi bir ataklı Paladinler şu an Beck'in base'ine doğru yayılmaya başladı. Aşağıya doğru da şimdi Paladinler hareketleniyor. Şu an her yere Paladinler ayrıldı. T C'ye bile vura vura düşürebilirler ve spam durmadan devam ediyor. Gördüğünüz gibi buraya stable'lar da atılmaya devam ediyor. Yolda sırf, e, buraya doğru yaklaşan sekiz Paladin var. sekiz Paladin bile burada. E, A C C M'in buradaki Cav Archer'ları, e, şu an olaya müdahil olmaya çalışsa da Nikov'un, e, yedi P S armoru var Cav Archer'lardan. Heavy Cav Archer'lardan bile şu an hasar yemiyorlar. E, Paladinler base'e dağılmış durumda ve bir bir Beck'in işçilerini kesiyorlar. Beck şu an G G vermenin kıyısında diyebiliriz. Paladinlerle bu sefer de A C C M'e doğru yöneldi. A C C M'in base'ine de, e, girecektir. Daha doğrusu burada Paladinler şimdi T C'ye vuruyor. Beck'in T C'sini de düşürebilirler. E, Cav Archer'lar Paladinleri, e, bir nebze de olsa T C'nin etrafından dağıtsa da Paladinler şimdi A C C M'in base'ine doğru da gidiyor. Zaten, e, Beck'in base'inde terör estirdiler. İşçi bırakmadılar, e, orada. Ama A C C M getirdi, e, Cav Archer'la birlikte, e, orayı, e, bir nebze olsun tuttu. Ama üst taraftaki Paladinler T C'yi düşürecek.
Şimdi içinden çıkacak işçileri bekliyorlar. E, A C C M'in base'ine de şimdi paladinler girdi ve oradaki kevarçıları kesiyor. T C düşmeye yakınken içinden işçiler çıktı ve Beck'in işçileri burada yine paladinler tarafından kesiliyor. E, Beck Heavy Camel yapsa da Heavy Camel'lar da dayanmıyor. Paladin iki üç vurup geçiyor Camel'lara. Oradaki Camel'ları, işçileri, her şeyi temizledi ve Paladin spamı durmadan devam ediyor. Yolda yine on on beş tane e, Paladin var, durmadan geliyor derken Beck'ten G G geldi ve Nikov takımını burada taşımayı başardı. Durum iki sıfır. Bakalım bir ilke imza atabilecekler mi? üç kez üç sıfır kazanarak dokuz puanla yarı finale yükselecekler mi? B grubunun e, lideri olarak. Hemen diğer maça geçelim. Yarın videoda e, görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.